G N D Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız iki bin yirmi beş model Peugeot iki bin sekiz. Aracımız G T olmasına rağmen arkadaşlar aracımızda elektrikli bagaj maalesef bulunmuyor. Müşterimizin isteği doğrultusunda araçla birebir uyumlu çalışacak şekilde elektrikli bagajın montajını sağladık. Gelin hep beraber nasıl çalıştığını gösterelim. Arkadaşlar şimdi burada öncelikle aracımızın orijinal anahtarını kullandığımızı göstermek istiyorum. Burada bakın arkadaşlar, burada şimdi araçta açma kapama butonları dışında başka elektrikli bagaj butonu herhangi böyle bir parçası olmadığı için bunlara kodlanıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bagajı açmak için burada şunu yapıyoruz. Kapatma, açma, kapatma, açma yapıyoruz ve bagajımız açılıyor bu şekilde. Bunu gösterdikten sonra şunu da gösterelim. Aracımızın bakın arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi araç kapatma butonu var. İçeriden de açmada ve kapatmayı da buradan da yapabiliriz. Bunun haricinde diğer parçayı da göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz bu araca geldikten sonra şu şekilde gösterelim. Bakın buradaki açma butonu var ya arkadaşlar. Buraya bir kere bastığınız anda da bagajımız bu şekilde açılabiliyor. Şimdi burada kapatmayı göstereceğim arkadaşlar. Yine orijinal anahtarımızda şuradaki kapatma butonunu üç defa arka arkaya bastığımız anda bagajımız otomatik olarak kapanıyor. Görmüş olduğunuz gibi bagajımız bu şekilde kapanıyor. Bir de burada arkadaşlar şimdi ön tarafta şöyle bir şeyimiz var. Bakın. Şurada görmüş olduğunuz gibi bagaj açma butonunu burada orijinal bir şekilde geliyor arkadaşlar. Yani özellikle hep müşterilerimizin sorduğu araç iki bin yirmi beş orijinalliği bozulsun. Buraya hani harici universal bir buton olmasın, orijinal bir buton olsun istedikleri için bu şekilde arkadaşlar. Buraya da uzun bastığımız anda bagajımız açılıyor veya uzun bastığımız anda bagajımız otomatik olarak kapanmış oluyor. Buna şimdi müşterimiz istemedi ama bu araçta anahtarsız giriş çıkış olduğu için isterseniz ara, ayak sensörü de yapılabilir. Ayak sensörü araçta otomatik olarak anahtarsız giriş çıkış varsa aktif bir şekilde ve doğru bir şekilde çalışır arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.